Vazgeçemediğin üç şey nedir?
Vazgeçemediğim üç şey, ilk olarak özgüven, e, ikinci olarak kıyafetlerim, en son ve özellikle <laughs> tabii ki de canımın içi ablam.
Vazgeçemeyeceğin üç şey nedir?
Ailem, arkadaşlarım ve tabii ki müzik.
Vazgeçemeyeceğin üç şey nedir?
Ee, kitaplar, sevdiğim insanlar, bir de müzik.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Para, yetmişlik vodka, aşk.
Trabzonspor, para, aile.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Oğlum, ailem ve mutluluğum.
Motosikletim, <laughs> işim ve spor yapmak.
Kızım, bir tanecik masalım, eşim ve ailem.
Vazgeçemeyeceğin üç şey nedir?
Evet, e, para, karı, bilgisayarım.
Para, fazla para, daha fazla para.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Ailem, arkadaşlarım, Asil.
Ailem, arkadaşlarım, makyaj malzemeleri. Ailem, arkadaşlarım, Mertcan.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Çocuklarım, torunlarım, eşim.
Vazgeçemeyeceğin üç şey nedir?
Kız, para, telefon.
Vazgeçemeyeceğin üç şey nedir?
Ailem, futbol ve sevgilim.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe.
Rap müzik, çözümün arası ve Menekşe Çayı.
Annem, Celal abi, bir de çözüm ara.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Sinem, annem, babam. Gamze, annem, babam.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Para, telefon, yemek. Benim vazgeçemeyeceğim bir şey yok.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Para, sigara,
Söyle.
Ezmek, bu kadar.
Benim, ben söylüyorum değil mi? Vazgeçemediğim üç şey: Allah için yaşamak, sevdiğim kız. İlk, ikinci sıraya peygamberimi koyuyorum. Dinim yani. Bir de sevdiğim kız. Bu üç şey.
Vazgeçemeyeceğiniz üç şey nedir?
Tarih, felsefe, edebiyat.
Sigara, bira, felsefe.
Vazgeçemeyeceğin üç şey nedir?
Vazgeçemeyeceğim üç şey: tiyatro, mızıka, bisiklet.
Bruh.